Soru. Namazlar cem edilmek, birleştirilmek suretiyle kılınabilir mi? Cevap. Belirli şartları taşıyan her Müslümana günde beş vakit namaz farzdır. Her namaz kendi vakti içinde eda edilmek üzere farz kılınmıştır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de, namaz, müminler üzerine belli vakitlerde eda edilmek üzere farz kılınmıştır. Nisa, dört bölü yüz üç buyurulmaktadır. Bu itibarla normal şartlarda her namazın vaktinde kılınması gerekir. Ancak geçerli bir mazeretin olması durumunda namazlar birleştirilerek, cem edilerek kılınabilir. İki namazı birleştirmek anlamına gelen cem, öğle ile ikindi namazlarının öğle veya ikindi vaktinde, akşam ile yatsı namazlarının da akşam veya yatsı vaktinde birlikte kılınmalarını ifade eder. Hanefi mezhebine göre cem sadece hacılar için söz konusudur. Arefe günü Arafat'ta ikindi öne alınarak öğle vaktiyle birlikte, cemi takdim sureti ile kılınır. Aynı gün akşam namazı geciktirilerek, Müzdelife'de yatsı vaktinde birlikte, cemi tehir kılınır. Bunun dışında namazları cem ederek kılmak caiz değildir. Kâsani, Bedai, I, yüz yirmi yedi. Diğer mezheplerde, aralarında bazı konularda ihtilaf olmakla birlikte, sefer, yağmur, fırtına gibi mazeretlerle öğle ile ikindiyi veya akşam ile yatsıyı cemi takdim ya da cemi tehir yoluyla kılmak caizdir. Bu görüşün delillerinden birisi İbni Abbas'ın verdiği, Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, Tebuk seferinde öğle ile ikindi, akşam ile yatsı namazlarını birleştirerek kıldı. Müslim, Salatül Müsafirin, elli bir, elli iki, elli üç, haberidir. Hanefiler bu ve benzeri hadislerde söz konusu olan cemin, suri, bir namazı vaktin sonunda, takip edeni de vaktin başında peş peşe kılarak, şeklen bir birleştirme olduğunu söylerler. Muvatta, Salat, elli dokuz, Şeybani rivayeti, Tahavi, Şerhu Me'anil Asar, I, yüz altmış iki, İbn Rüşd, Bidaye, I, yüz yetmiş üç ila yüz yetmiş dört. Önemli mazeretlerin bulunduğu durumlarda Hanefi birisi de diğer mezhepleri taklit ederek anılan namazları cem ederek kılabilir. Mesela seferde olmak, imtihan saatiyle çakışmak, doktorun ameliyatta iken namazı vaktinde kılamaması gibi zaruret ve ihtiyaç hallerinde öğle ile ikindi, akşam ile yatsı namazları, cemi takdim veya cemi tehir ile kılınabilir. Namazları birleştirerek kılacak kişi, bu namazları peş peşe ve sırasına göre kılar, iki farz arasındaki sünnetleri kılmaz, başka bir şeyle meşgul olmaz. Öğle ile ikindinin farzları, öğle veya ikindi vaktinde, akşam ile yatsının farzları, akşam veya yatsı vaktinde peş peşe, ara vermeden kılınır. Sabah namazı ne yatsı ne de öğle ile birleştirilemediği gibi, ikindi ile akşam veya yatsı ile sabah da birleştirilemez.